Mavi takım 2, kırmızı takım 1 ödül oyununda Atakan ve Seda karşı karşıya geliyor. İki takım da hazır.
Döndür, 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 döndür. Anlatırım. Soldakinin önünde hemen. Gideceğin sol topun.
Bravo Yaman, bravo Yaman. Bas. Çok iyi gidiyoruz, bas.
Bravo, daha hızlı, daha hızlı.
Az kaldı. Az kaldı, bas, bas, bas. Az kaldı.
Haydi arkadaşlar, devam, devam, devam.
Tamam. Yaman düştü, mekanizmadan çıktı ama.
Ha dur, nerede? Dur, dur, dur. Şimdi buradan altı al, altı al. Sol, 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 düz, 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 eğil, eğil önünde, önünde. Tamam, sağ, dümdüz. Önünde, altında Seda. Kalk. Kalk, bas. Çok doğru gidiyorsun, düz git. Sol, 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 koy, koy. Gel, gel, sağ, sağ, sağ. Evet,
Kırmızı takım 1 bu arada ama bağırarak daha çok gerilme Yol açıyor.
son iki adım. Seda son iki adım. Sağ, son iki adım Seda. Seda düz git.
Atakan topu kaçırdı. Nehre doğru gidiyor top. Rakibine doğru gitti Atakan. Garip şeyler oluyor oyunda. Atakan inşallah düz gitmez. Eyvah! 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 Tutun, tutun! Tutun! Atakan nehre düşecekti. Seda 2.
Düz git, düz git. 7 adım sağ.
Bir felaketin ucundan döndük.
Sağ!
Seda kazandı. Atakan gerçekten hayatının sınavını verdi arkadaşları yüzünden.
Atakan nereye gidiyordu?
Az kalsın Atakan'ı kaybedecektik oyun alanından.
Atakan burada yani. Şuradaydı.
Atakan nehre düşüyordu.
3-1 oldu skor.
Uyur gezer gibi.
İşte topu kaçırınca Atakan elinden korktuğumuz başımıza gelir mi derken Atakan da hızla sepet yerine nehre doğru gitmeye başladı. Arkadaşları neyse ki son anda tuttu.
Yani eskiden böyle değildim 2019'da falan. Sonradan oldu ya bu böyle.
Biz daha mı hızlı bitirdik yine?
Ben 5 tur oluyor bana o.
Evet. Siz daha hızlı bitirdiniz.
Var ya inanılmazdı.
Ya hayır, ben kalktım bir daha hala.
Topu gitti herhalde. Kaçınca buradan böyle bir baktım Atakan'ı burada gördüm. Nehire doğru gidiyor.
Atakan sen buradasın. Bir de hala seni tutmamaya çalışıyorlar hani kural gereği. Ama artık gidiyorsun yani. Nehre düşüyorsun artık. Ben böyle tutsanıza çocuğu.
Sen neredeydin zannettin? Sen neredeydin?
Ben şuralardayım zannediyorum.
Buradasın.
Ben tamam,
Ben şu tahtaya falan çarpıyorum sonra. Sonra bir arkamı çarptım, şu bench'e çarptım herhalde.
Vallahi gidiyordum bak. Adamın burada, Senin ayağınla burada tuttu.
Evet. Evet.
Allah razı olsun.
Bak orada çukur da var. Birinin kendini feda etti.
Mavi takım 3, kırmızı takım 1. Aleyna Hakan'a karşı. Yardımcılar kırmızı takımda Özgür ve Sercan. Mavi takımda Furkan ve Ogeday. İki takım da hazır.
Haydi.
Oğlum çok hızlısın.
Bravo Hakan.
Kavrayacağım, kavrayacağım.
Furkan baygınlık geçirdi. Düştü.
Düz, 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 dur. Soluna dön. Düz, düz, düz. İyi, sağ biraz. Evet, iyi, iyi alacağım. Sol, sol, sol. Bacağın altında, bacağın altında. Sol, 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 gel. Sol, dümdüz. Düz, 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 düz.
Aleyna 1, Hakan 1. 1-1.
Aleyna sol. Düz git, düz git Aleyna, düz. Sağ, sağ, sağ.
Aleyna 2. 2-2 son top. Herkes bir şey söylüyor. Aleyna aldı. Aleyna mı Hakan mı? Hakan da atak yaptı. Aleyna. 3-2. Fark 1'e düştü.
Hayır, sen sağa dediğinde o sola bakıyor.
Evet.
Kanka. Hayır, ben şurası için söylüyorum. Bak, sadece son hamle için. Size dönük olduğu için sağ, onun sağ olmadı.
Bak benim sağıma dedim.
İyi de işte onun solu olmuyor mu?
Buraya yaptı.
Kankam.
Ben de gittim tam tersine dedim, anlayamadım.
Ben bilmediğim sepete koydum. Sağa dedim.
Sen haklısın. Sen haklısın da.
Diyecek bir şeyim yok da.
Sen haklısın zaten de adam buraya döndüğü zaman sen sağ demeye devam ettin. Yanlış bir şey yok. Oyunun şeyi kötü. Anladın mı? Sen sağ ilk böyle böyle gitmen lazım. Sen döndükten sonra sağ olunca buraya yattın. Aslında tam tersiydi.
Oh. Sen doğru söyledin, o seni anlayana kadar döndüğü için sağ bu taraf zannetti. Bütün olay bu.
Benim soluma sağıma göre ya.
Aynen.
Kendi solunuza sağınıza göre değil.
Aynen.
Bence şöyle yapalım.
Sen ikinci topta toparlamaya başladın.
İstiyorsanız şöyle yapalım. Şimdi yönler oluyor. Yönleri yapınca şaşıyoruz. Yani şöyle mesela adam şimdi yürüyor, diyorsunuz ki sağa diyorsunuz. Şöyle sağa doğru yürüyor ama çok sağa doğru yürüyor.
Hafif sağa diyor.
Bence şöyle yapalım. Topu aldım, durdum. Dön, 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 dön. Sağ. Şimdi 5 adım diyeceğiz.
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Onlar koşmaya başladılar.
Yönü bence giderken değil, olduğumuz yerde belirlemeyin.
Yönü belirleyip direkt koşabiliriz.
Evet.
Evet. Çünkü yürüyerek vakit kaybediyor.
Mavi takım 3, kırmızı takım 2. Ödül oyununda Merve, rakibi Yasin. Hazır.
10 tane kaldı. 8.
Arttı. Yasin sen de ittir.
6. Poyraz 14. 4.
Yapış içeri Yasin, kollarını uzatma.
16. Son yarım kaldı bundan sonra. Şimdi çıkacak.
Devam et. Devam et. Sol. İki adım sol. İki adım sol. Solunda hemen. Arkanda solunda.
Ya Yunus Emre yardım etsene.
Bak dümdüz ilerle. İlerle, ilerle, ilerle. Korkma, korkma. Sol yap. İki adım sol. İki adım sol.
Sağ, sağ Merve. Düz, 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 düz.
Yasin ilk topunu aldı.
Yasin bana gel. Yasin bana gel Yasin. Düz, düz, düz.
Yasin 1. Kavga dövüş 1. Merve topunu arıyor.
Sol çapraz ne sağ?
Yani inanılmaz bir diyalog var Poyraz Yasin arasında.
Yasin dümdüz devam et.
Merve'nin kendisini kurtarması lazım o alandan. Merve duymuyorum diyor.
Yasin emekle sol. Yasin sol. Sola git, sola git.
Yasin. Bu gürültüde 2 yaptı. Çıldırdı Yasin. Sesten. Yasin. Merve ikinci topuna ulaştı.
Merve 2. Son top. Merve arkadaşlarıyla kucaklaşmaya doğru gitti. Yasin mi Merve mi? Yasin, Yasin kazandı.